Oo, selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün BSMS bir şeyler gireceğiz. Kayda başlatıyorum. Evet. Aynen. <clears throat> Olur, neden olmasın. 100. Anam. Durdu. Geldik. Ne diyor lan? Leon savaşçı. Leon yaşlandı ya. Leon başkalarıyla takılmaktan pek hoşlanmadığı için görünmez olma yeteneği oldukça işine yarıyor. Sadece küçük kardeşi Nita ile iyi anlaşıyor. Evet. Nita mı? Ana. Onu bilmiyordum bak.
Super rare.
Tabii efendim. Allah Allah. Ne şu kostüm gelsin bari. Max'i çok sevdim bu arada. Normalde yeni karakterleri sevmem de bayağı güçlü bir şeymiş. Evet. Ne alaka ya? Ne alaka Brawl Pass'a veriyorlar onu. Kim la? Amber? Amber mi? Ne alaka? Amber değil la bu. Piper, Piper. Feci ha. Evet. Mük mük. Kasmak desem var. Rare diyor. Çıkan şeye bak. Ne çıkacak? Vay be. Bak kameraya yakın sesim gelsin diye.
Vay be. Vay anasını. Bu ne lan? Kaç tane var oğlum? Kamera burada mı? Göremiyorum bak. Yeter artık. Buz da gerek hadi ya. Zaten seçildi de çaktırmayın. Şunu da alayım mı? Hayır. Hemen bir 10 dakika atalım maç. 10 dakika derken videonun süresi yani.
Only a fool messes with my blue.
Hadi bakalım. Nani? Ananı. Ana iki nani. Ben şimdi nani nani kaçayım. Oo. Orta bastı büyük. Ben de Rose'u alırım ya. Gel ama senin çocuğun seni. Sen aha gelme gelme. Şaka yaptım, şaka yaptım. Evet.
Time to make a splash.
Bu kim? Bu kim lan, sen kimsin? Bu kim? Ananı. Lan piçoş. Piçoş ne ama? Piçoş diyecektim. Kim bu? Diye salak salak karakter getiriyorlar yani. Buraya niye boş tuzak mı kurdu biri? Tamam, ben bunların hepsini yerim burada. Bunları alıp da. Oo. Öldü bizim enayi.
That's a felony.
Üzgünüm reis.
Certified lifesaver.
Aa, gidem ananı. Tövbe estağfurullah. Aha, Colt beni hayatta alamaz. Gel Colt bili bili.
Don't mess with the whistle.
Gel göstereyim kendimi. Şimdi bunu arkaya saklanacak zannedecek büyük ihtimal. Ama ben kısa mesafeden alacağım. Hop, hatta şunu da olsun. Nasıl yiyeceğim bak bekle.
Feel the floating.
Fuck you. <laughs> Of. Riskliydi bu arada. Çok kötü gittim oraya. Eğlenceliydi. Ya 4 dakika kaldı lan.
Blow my own whistle, but I'm awesome.
Hadi bir daha maxle. Evet, Atatürk şeyi var şimdi. <laughs> Aman aman. Haydi devam.
Fool messes with my pool.
Son biraz. Su mu la bu? Bu nasıl su mu? Alırım alırım su alırım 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 suyu alırım ya. Saçmalama. Yeter artık, çok hasar verdim. Piper mi o? Laz aklıma geldi. <laughs>
I'm gonna have to write
Ah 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 ah. Git Piper. Griff sen de git anasını. Nita. Neyse ben şuradan sollayayım Piper'i. Piper. Dolma Piper. Önüne gitmeyecektim ya.
player.
Güzel dolma piper yaptı. Beğenmedim. Tekrar. Ah neyse. Hem görev tamamlanıyormuş.
I thirst for aid.
Kim bu? Nani mi lan bu? Bu nasıl Nani ya?
Felony.
Bok gibi kostüm yapmış. Griff var. Stu var. Onlar kapısın. Ben de arada kaostan yaralanayım.
That's a warning.
Öldürürüm seni. Yapma yapma yapma. Gözünü seveyim. Allah kahretmesin. Neden ona ulti bastım? Değil. 2 dakika son maç hadi. Işık giydim ya. Ne siktir.
I dive, people stay alive.
Evet. Kar bebeğim gel buraya. Kar ne istiyorsun bebeğim? Allah nereye gitti? Allah kahretmesin seni ya. Neye bokum atıyor anlamadım. Beğenmedim. Hadi 30 saniye son maçla. Tamam, son maç ölürsem çıkıyorum artık. Fazla yakınlaştık ya.
Resuscitation is my vocation.
Ya şu ortaya hemen gidersem mükemmel olacak. Süper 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 süper.
That's a felony.
Alma ihtimali yüksek ama ben onu alırım gibi geliyor. Şunların kaostan yararlanayım ben. Allah. Gelecek sen de alayım ben. Sağ ol canım. Güzel, perfect. Bu kim be?
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Bu ne oğlum? Hesaplaşmaya kaldık bir de. Ben bilmiyorum ki bu karakteri ya. Galiba çökmüş. Neyse. Yandık. Güzeldi. I like this. I like this, I like that.
Not to blow my own whistle, but I'm awesome.
Aa, Chelsea kız. Büyük ihtimal sessiz konuştum diye videonun sesini yükselteceğim ben de. Bas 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 mı? Ne kadar da heyecanla bastım. Super Rare'da niye böyle bir şey çıkıyor ya?
Feel the floaty.
Bir rütbe getirmişler. Bu ne? Oo.
Ne oldu yani? Grif almamı var daha. Oğlum sandık vardı bize sanki. Desen önderliğe kadar istediğin savaşçı seç. Allah Allah. Ama Brawl Pass'mış. Görevli yer. 15 dakika mı yapsak ya? Şu hasarı tamamlasam mı? Hadi bu sefer Max yerine ne deneyek? Colt yapacaktım da. Yok ya. Surge mi denesek? Hadi Surge deneyelim. 2 dakika daha. Aynen Surge çok çılgınsın bebeş. Ya Allah aşkına. Bu ne bu bok bir ne bu ya? Değildi. <laughs> Tekrar çaktırma. Birden fazla cihaz oynamak için ayarlar ekrandan Supercell ID'ye bağlan. Üstelik bunu yaptığında ücretsiz bir şey kazanıyormuşuz ama okuyamadım. Haydi son. Bu sefer son. Şunlar ne ya? Onlara bir şey bilmiyorum. Söyle hoppatık hoppatık bir şeyler de. Acaba ben kutu bulabilir miyim? Acaba? Kutu istiyorum. Kutumu geri istiyorum. Aman bana kullanma ultini. Öleceğim zaten. Sağ olasın. Umarım uzadığımı biliyorsundur. Ye benim. Sıçarım ya. Çıkıyorum ya, bırak ya. Neyse görev tamamlandı en azından. Ne açıldı? Hadi bunu da açalım.
Bayağı şey çıktı ha. Neyi yükseltek? Frank'i yükseltelim. Yok hesap <laughs> hakikaten ben de hiç.
I might be slow, but I can snow.
Sadece video için falan girdiğim için. Yukarıda bir şey var mıydı? Yokmuş. En çok Colt'la oynuyordum. <clears throat> Evet. Zaten kalmamış puanım.
Go, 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 go! You got juiced!
Ben buraya başladığımda 34 karakter vardı. Bende de 33 tane karakter vardı. Bir girdim 77 olmuş. Ne Max Max çıktı işte böyle. Gale Mail çıktı.
Old Gale's gonna make it snow.
Neyse. Eğer bugünlük bu kadar yeter zaten. Gecenin bilmem kaçı. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Nereye bakacağım?